Merhaba arkadaşlar, bu videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle Hungry Shark videosu çekmeye devam ediyorum. Hatırlarsanız önceki videoda Kraken'i açmıştık. Ve kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Bugün sizlerle buz köpek balığını açacağız. Bu benim ikinci sarılardan köpek balığım olacak. Hazırsanız açıyorum, açıyorum, açtım. Tamam. Şu an buz köpek balığı var bizde. Şimdi oyna tuşuna basıyorum, bastım. Şöyle yüklensin, tamam. Ben de bunu ilk defa görüyorum. Buz nefesi var böyle. Donduruyormuş. Ve çok yükseğe uçabiliyor. Böyle buz nefesi var. Ama bu sarıların kötü yanı böyle hızlı değiller. Yiyebiliyor mu? Yok, yiyemiyormuş. Keşke yiyebilseydim. O moyunu dondurabiliriz ama gene bizi patlatıyormuş. Ya bence Kraken bundan daha iyi ya. Şöyle geçelim. Tekrar oynayacağım. Şöyle donduralım. Dondurdum. Tamam. Dondurup yiyelim. Bunları dondurmaya gerek çıkmaz. Bir insanı dondurmayı deneyeceğim. Dondurabiliyor muyum? Dondurdum, yedim. Donduracağım sizi. Aa, mayın dondu. Yemiyorum, neden yemiyorum? Yemesin, yedim. Ve şimdi donduralım. Keşke suyu dondurabilsek, ne güzel olurdu. Bu arada siz de bu oyunu oynayabilirsiniz. Mobilden tamamen ücretsiz. Oyunu yiyelim. Size. Oyunu. Siz de bu oyunu oynayabilirsiniz. Mobilden tamamen ücretsiz olabiliyor. Bu arada siz de oynuyorsanız kaç köpek balığınız var yorumlara yazın. Benim on iki.
Don sana, don sana, donmuyor. Neden bu donmuyor? Don sana. Neden bu donmuyor? Bu kuyruğuma takıldı. Bu kuyruğuma Bu kuyruğuma takıldı. Bırakmıyor beni. Ha, tamam bıraktı ya. Yavrum ya. Serseri. Ha, tamam da bu değil. Şimdi böyle değil mi? Şimdi şöyle.